Hani öğrenmenin yaşı yoktur derler ya, işte tam da bu konuyla ilgili bir video yapmak istedim. Merhabalar, ben Bilgehan. Bilge ile Yaşam Yolculuğu Amerika'dan Anadolu'ya kanalıma hoş geldin. Burada ben bazı sivil toplum örgütleriyle gönüllü olarak çalışıyorum ve onların yönetici kadrolarına koçluk veriyorum. Bunlardan bir tanesi burada tamamen halka yönelik organizasyonlar yapan, evsizlere ve çocuklara yönelik eğitimler kurgulayan bir kilisenin pastörü. 75 yaş üstünde bir kadın, inanılmaz öğrenmeye, gelişmeye açık birisi. Sivil toplum örgütleri deyince aslında tamamen gönüllülerden oluşan organizasyonlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla da bunları yönetmek diğer yönetim organizasyonlarından çok daha farklı ve biraz daha bazen zorlu olabiliyor. Ama konumuz aslında bu zorlukların içerisinden kendini tanımaya yönelik koçluk alarak kendi liderlik yeteneklerini, kendi içindeki vasıfları nasıl ortaya çıkarabileceğin ve bunu organizasyona ilham olarak nasıl sunabileceğin. Fakat bu seferki seansım benim için de çok ilham vericiydi. Neden? Bir yanda kendi inançları çerçevesinde bir şeyler yapmaya çalışan, dolayısıyla da amacı zaten bu inançlar çerçevesinde şekillenmiş birisinin aynı zamanda bu ışığını kendi içerisinde insanlara yardım etme hevesini bir başka şekilde organizasyonu motive edecek şekilde kurgulamaya çalışmasıydı. Gerçek hikayeler neden önemli biliyor musun? Çünkü onların içerisinden kendinden bulabileceğin bir şeyler muhakkak yakalarsın. İşte bugünkü hikayemizde kendi hayatını tamamen insanlara destek olmaya, yardım etmeye adamış birisinin yolculuğundan yola çıkarak olsun. İlk başta yaşamda ne istediğine dair 5 yıllık bir vizyon yapar mısın diye konuşmuştuk. Bu 5 yıllık vizyonun içerisinde aslında senin elle tutulur, ölçülebilir şeyleri koyman, geleceğini şekillendirirken hangi değerlere dikkat edeceğin açısından inanılmaz önemli. Neden öğrenmenin ve gelişmenin yaşı yoktur diyoruz? Çünkü aslında insan kaç yaşında olursa olsun, hayatının hangi aşamasında olursa olsun arzuladığı şeye doğru ilerleyecek gücü kendi içinde bulduğunda artık ona engel olacak hiçbir şey kalmamış demektir. Aslında işte içimizdeki en büyük bariyer yine kendimiziz. İster bir organizasyon için bir plan yapıyor ol, ister kendi hayatın için. Aslında yapmaya çalıştığın şey bir şeyi bir yerden başka bir yere götürmek değil mi? Tabii konunun sosyal sorumluluk olması ve bu koçluğu alan kişinin zaten gayet bilge, birçok şeyin farkında biri olmasına rağmen gelişime açık, öğrenmeye, yeni fikirlere ve desteğe açık bir şekilde yaklaşması bana inanılmaz ilham verdi. Hatta bana şu soruyu sordurdu. Acaba ben 75'lerimde bu kadar yeni görüşe, farklı sorulara, güçlü sorularla kendimi zorlamaya, değiştirmeye, dönüştürmeye açık olur muyum? Bu videoyu kısa tutmaya niyetliyim. O yüzden birkaç içgörüyle bırakmak istiyorum seni. Senin yaşamındaki liderlik duruşun nasıl?
Şimdi diyeceksin ki belki öğrencisin, belki emekli. Yahu ben de liderlik ne yarar? Ben nerede liderlik yapıyorum ki? Ama aslında her birimiz kendi hayatımızın liderleriyiz ve hayatımızın içerisindeki duruşumuz karşımızdakine, yaşama bıraktığımız imzamız gibi. O yüzden de sen kendi varlığının, duruşunun, sen oluşunun kendin açından nasıl algılandığını net anlatabilir misin? Kendi farklarının, kattığın değerlerin ne olduğunun, bir ortama girdiğinde senin eşsiz, biricik olarak oraya getirebileceğinin ne olduğunun tanımını yapabilir misin? Peki diğerlerinin ne kadar farkındasın? Aslında bu soruların hepsi duygusal zekanın genel kavramlarını kapsıyor. Duygusal zeka deyince işte kişinin kendi farkındalığı ve dışarıya, sosyal alana, etrafındakilere yönelik farkındalığı anlam buluyor. Senin duruşunu, varoluşunu, kendi yaşamını yönetme biçimini, kendi yaşamının eline aldığın liderliğini nasıl tanımlar? Seni kim olarak anlatır bir diğerine? Peki hayatında bir şeyleri değiştirip dönüştürmeyi çok arzularken aslında odaklandığın yön problemin kendisi olduğu için, çıkmazlarda çok fazla takıldığın için, hani bir metafor olarak söylersek enerjileri, frekansları, renkleri cıvıl cıvıl, sapsarı, belki yemyeşil, harika bahar renkleriyle içinde açan amacın, heveslerin, tutkun, belki de dışarıya çok fazla söylendiğin, çok fazla zorda kaldıklarınla odaklandığın ve bunları konuştuğun için gri renk olarak yansıyor olabilir mi? Yahu beni kimse anlamıyor. Ben gerçekten böyle hayaller, böyle hevesler içerisindeyim derken acaba konuşmaların, günlük hayatındaki odakların çok fazla söylenmelerde, şikayetlerde kaldığı için senin içindeki o renkleri karşıdaki hiç anlamıyor olabilir mi? Burada bir başka soru geliyor. Sen bugün bir şey değiştirmeye başlasan ve her sabah uyandığında bir enerji kıyafeti giyecek olsan üstüne, hangi renkle giyer, hangi ışığı yansıtmaya çalışırdın ve o ışığı yansıtmak için kullanacağın kelimeler, konuşacağın konular nasıl olurdu? Bunları biraz düşünebilir misin? İçindeki o rengarenk seni dışarıya grilerle yansıtmak yerine o tüm seni belki de boğan, geriye çeken söylenmeleri, şikayetleri bir kenara bırakıp ya benim için 5 önemli şey ne? Şu anda kaynaklarımla, gücümle, isteğimle ve hevesimle asıl odaklanacağım şey ne diye sorabilirsen Belki de yol açılır. Ve son olarak belki seni aşağıya çeken etrafında birkaç kişi olabilir. O olan kişilerin aşağıya seni çekmesi, senin tercihin ve enerjini verdiğin bir alan mı? Lütfen buna detaylıca bak. Çünkü biz bazen aslında hiç yapacağımız şeyle alakalı olmasa bile onların değişmesi, dönüşmesi, katkısı herhangi bir anlam ifade etmese bile kendi alanımızda duramadığımız için, farz edin ki kendinizin bir küre şeklinde bir enerji alanı var. Bu alanın merkezinde duramadığımız için enerjimizi dağıtırız. Bir nevi bilinç parçalarımızı veya odağımızı diye de düşünebilirsin. Dolayısıyla da lütfen etrafına bir bak. Seni aşağıya çeken, geriye çeken herhangi bir insan, bir durum varsa gerçekten buna şu anda odaklanmanın yeri ve vakti mi? O kişiyi ikna etmek, dönüştürmek senin yolunda büyük bir katkı sağlayacak mı? Yoksa sen bilinçli farkındalığınla güne başlamadığın, bilinçli farkındalığınla olaylara yaklaşmadığın için maalesef kendiliğinden enerjin, odağın oralara gidiyor ve kendini şikayetler havuzunun içerisinde mi buluyorsun? Hadi bu sorularla bırakayım seni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kal.